Duvarına ayaklarıma Hadi nasıl bir oyun şimdi bu?
Şimdi şöyle oynayacağız bu sefer.
<laughs>
Yok, biriniz kaleye geçeceksiniz.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Diğer kişi birkaç tane şut çekecek. Öyle hemen kaleyi değiştirme yok.
Tamam.
10 tane mesela.
Oo.
Sonra diğeriniz geçeceksiniz. Diğeriniz 10 tane. Tamam.
Tamam. Ben geçtim.
Tamam mı?
Hadi ben geçtim.
1.
Hadi hadi.
1.
Bir attım Zeren. 10 tane atacağım. Bir tane attım. Hadi. 3. 2.
Kaleci, sen kalecilik yapmıyor musun? Niye tutmuyorsun topu?
Bak ortamdan geçip böyle yapacağım.
Ha?
<laughs> 3 değil mi?
Aha, 3.
Say say 3. Say. Baba say.
Ben sayıyorum. Çok yakına gelme sen. <laughs>
Ya ama yakından oldu, sayma.
Tamam, yakından bu sayılmıyor.
Yandım yandım. Yandım. Yandım.
Ne oldu, sıcak mı?
O kadar sıcak değil ama yandık diye bağırıyorum. <laughs> Bir daha gideyim mi?
Gideceksen git.
Tamam.
Çok uzağa gitme Zeynep. Gel.
Çok güzel. Ne ya?
Taş.
Taş ne yapacağım? Yandım, yandım, yandım. Yandım. Güzel ha. İyi sıcaklıkta. Ayaklarım ısındı bak.
Bir daha gideyim mi?
Bak baba. Bak.
Bunu buldum.
Değil mi?
Gördüm.
Isınmış.
Hı hı.
Bunu buldum.
Tamam, o taş at dışarı.
Niye?
Çünkü sahanın içine taş atılmaz.
Evet.
Tamam.
Kim atmış bilmiyorum.
Evet.
Ben aç.
Ben gol olarak sahanın içine gireyim mi?
Bunu.
Ne?
Ha?
Ben bunu
Kalenin içine.
Gol olarak. Ha.
<laughs> Gir bakalım.
Gireyim mi? Gol!
attım.
Girdim.
Attım.
<laughs>
Attım.
Tamam.
Merdivenim.
Girdim baba. Baba.
Tamam, hadi. Hadi şut çekelim. Devam edelim mi şut çekmeye?
Şut!
Bayılırım.
Sıcak. Sıcağı bir daha gideyim mi? Sıcak.
Çok uzağa gitme. Zeren. Çok uzağa gitme kızım, gel.
Yandım, yandım, yandım.
Hava söyle.
Yandım, yandım, yandım. Yardım edin, yardım edin. Ya. Gel buraya.
Yardım, yardım, yardım.
Uçtum.
Gidiyorum. Bak.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Yardım.
Baba iki tane de göz yapsak buraya ağız yaparız bir tane de.
Yattım. Yattım.
Tamam.
Olur bir tane de oyuncak olur.
Aynen hadi. Geçin oynayın hadi. Devam.
Yardım ya.
Hadi Zeren devam. 3'te kalmıştık. Şutlara devam. Şut çekmiyor musunuz?
Ha, çekiyoruz. Ben çekiyorum.
Hadi.
Hı. Ne yapalım? Hadi. Yap.
Ama.
Hadi.
Zeren. Hadi.
Tamam.
Buz dedim.
Hadi kızım hadi bak.
Camdan bakıyorum hey.
Hocam mı? Ağzını oraya sürme, pis o.
Evet.
Geliyorum.
Bak.
Baba çok güzel.
Hı? Bu deniz kabuğu mu?
Deniz kabuğu değil kızım.
Gidiyor.
Ne?
Zeren hadi gel.
Gidiyor.
Çok değişik bir şey. Bu ne?
Gider mi?
Bak şu. Al bak.
Gider mi?
Hadi bakalım. Hadi.
Oraya onu da ben yapıyorum.
Tamam hadi. Hadi bakalım.
Ne yapıyor?
Tutmaya çalışıyor. Hadi tut bakalım kızım.
Allah olmadı.
<laughs> Bir.
Bir. 10'a kadar.
Tamam. <laughs> Tuttu. Aferin. 2.
Kapattım ama.
3, 3, 3.
Aç, aç, aç.
Ah, 4.
Hadi.
Baba 3 yaptım. Tamam mı?
Çok yakından çekme.
Ben kendim uzak gidiyorum ya.
Hadi bakayım. Tamam.
Ya abla.
<laughs> Hadi.
Ben senin ablan bile olmam ha.
Tuttu. Aferin Zeren'e bak. Aha. Zeren niye tutmadın Zeren?
Tutmadım işte.
Kaç oldu?
5. 5 tane daha çek. Ondan sonra Zeren çekiyor.
Tamam. Hadi çekil. Gösterme. Çekil.
Hadi.
Çek çek. Ya sana ne, istediğin gibi çek. Çek. Çocuk şey yapıyor hadi.
Ya niye yapıyorsun?
6.
6.
7, Ben
Hadi.
7.
yapacağım şimdi. Hayır.
Yok yok, 6, 4 tane daha çeksin Zeren. 10 olunca. Hadi. Hadi.
4 tane daha.
6'ydı.
Hadi.
Sefer. Allah dur.
Vay, Zeren'e bak, tuttu. <laughs>
Hayır, tutmadı.
7. Ben kayda alıyorum, tuttu.
8.
Aa, attı.
Hatta.
Ama olsun, güzel. Kaleci güzel ya.
Hadi şuraya bende.
8, 2 tane kaldı. 2 tane daha çeksin.
9. 9.
9. <laughs>
9.
Çok yakından çekme. Gel bu tarafa.
Aa, uzak diyorum hala.
Çok yakından çekiyor. Hayır, çok yakından çekiyorsun. Gel biraz daha gel. Yavaş, yavaş. Yavaş.
No.
Tamam.
Ya.
10.
Hayır.
10.
Baba.
10 oldu.
Lütfen.
Ama 10 oldu.
Onu saymıyorum.
Hayır, öyle yok.
Lütfen.
Zeren.
Baba. Baba. Bak. Kara hindiba buldum.
Tamam.
Ha, o şimdi.
Hadi sıra Zeren'de. Zeynep kaleye geç kızım. Hadi bakalım.
Yakın hadi.
Zeynep, Zeren çekiyor.
Açmadım ki.
Oo, burada burada. <laughs>
Vurmadım.
Çocuk gol attı güzelce.
Ama ben nasıl oldu?
Hadi. Hadi tutsaydın. Hadi. Hadi. Bak oyun oynuyoruz hadi. Hadi. Sen de tut. Tut sen de, ne yapalım yani.
3 oldu.
Senin
3. 3. <laughs> Yapma. Gel bu tarafa. Zeren. Gel bu tarafa. Biraz uzaktan. Heh.
bir daha seninle oynamayacağım. Ya.
Evet, güzel güzel. Güzel oyunlar, güzel. Biraz biraz uzaktan.
Oynamayacağım.
<laughs> Biraz uzaktan ama biraz uzaktan. Onu saymıyoruz, onu yakından çekti. Tamam, yakından çekti. Bilirsin.
At.
Aferin kızıma. Aferin. Zeren'e bak, 4.
Aa. Ben
Hadi. Hadi Zeren. 4 oldu. Güzel çektin ama.
Dur getiriyorum.
Getir.
Oo. Durun. Alın topu.
Hadi bakalım. Hadi.
Ama baba ya geliyor, ben nasıl çıkacağım, orada mı kalacağım?
Hadi.
Ha, hadi.
Bravo, güzel güzel güzel. Çok güzel şut, çok güzel kurtarış.
Lan tamam. Atacağım.
Hadi.
<laughs> Bravo, bravo. Güzel şut, güzel kurtarış.
Ben tuttum.
İkisi de gayet iyiydi.
Tutmadı.
Baba bacağıma geldi değil mi?
Hadi bir daha. Aha. Hadi koy oraya.
Ben gideyim, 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 gideyim.
Çok uzağa gitme, çok uzağa gitme. Gel, çok uzağa gitme.
Öyle yapamazsın ki.
Kapatma.
<laughs>
Kızım o kadar uzağa git. Ama o kadar uzağa gittiğin için oluyor. Bir de bağırmana gerek yok bence. Sen kendin vuramadın. Çok uzağa gittin, vuramadın.
Bir de ben kapatınca o kendi başka yere yöneldi.
Getir topu. Çok uzağa gitme. Bak şuradan yakın mesafeden daha isabetli şutlar çekebilirsin. Hadi.
Nasıl o zaman topu?
Hadi getir. Bundan sonra da kendi attığın topu kendin getir.
Yangın.
Gel.
Yandım, yangın, yandım. <laughs>
Hadi koy oraya. Oo, güzel şuttu. Gerçekten güzel şuttu. Bak. Uzağa gitmeden de güzel şutlar çekiliyor değil mi?
Ama
6.
6 mı?
Hı hı.
Ben de kukla gibi durayım şöyle.
Bu yangıya hiç atmadım değil mi?
Hı hı.
Yangın, yandım.
7.
Ya ama baba sayılmıyor.
Tamam.
Sayılmıyor çok yakından.
7.
Yakından ama.
Çok yakından çekme Zeren. 8. Kızım çok yakından çekme ki bak üstüne atıyorsun. Biraz uzaktan çek gel. Tamam oradan atsın. O oradan. 9.
Ya.
9.
9.
Dokuz yapamadan sen de benim ayağımı vur.
Tamam.
Yok mu?